Vallahi kankalar bu konuyu Metehan futbol kamı giydim, şort giyeyim. Böyle anlatacağım. Tragedi yani bu konu trajikomik. Türk kardeşlerimiz de anlasın. Öte oluttuğu bir mesele. Birok gereki yok da mınday dokumentallı kinolar, smoking giyip, takım elbise giyeyim, belgeseller falan işe yaramıyor. Zamanbap modern bir şekilde anlatacağım bak size. Tamam mı? Çok basit bir şekilde hızlıca anlatacağım. İnşallah on dakikada bunu anlatırım. Ama yine bu kavga bitmez. Yine biz devam edeceğiz. Kardeş kavgası. Şu an hala kardeşlerinizle kavga etmiyor musunuz? Mesela ininiz var. İninizge söylüyorsunuz, konuşuyorsunuz. Geç geçeyin P U B G çukulap cürösün, eşek takalap cürösün, iştebeysin, icaranı tölögön coksun. Dep durup uruşasın. Yani kardeşinle boşu boşuna oturuyorsun, boşuna yaşıyorsun, götünü kaşıyorsun, P U B G oynuyorsun diye kardeşinle dövüşüyorsun ya. Bizim yaptığımız o kavga ve ben o yüzden <laughs> gülüyorum kanka. Tragedya yani. Üzülüyorum da gülüyorum da. Bu oğlum bu. Anlatacağım. Bekleyin on dakikada. Ya kurutumdan da alayım da bir küçük kubat versin. Bak şimdi kavgaya bakın. Bu kavganın asıl sebeplerinden bir tanesi Türkiye'nin atı. Türk. Özünçe ulut. Devesepteysinler belki. Yani düşünüyorsunuz Türk özünçe yani kendince bir millet, farklı bir şey. Şimdi biz bu Türk atını urdav alıptırımız yani. Biz bunu çalmışız kanka. <laughs> Aslında biz neyi çaldık biliyor musunuz? Bak ben size anlatayım şimdi. Kurutumu alayım, güç kuvvet versin. Neyden örnek vereyim kanka? Şu legendden vereyim mesela. Efsaneden bir örnek vereyim. Şu bizim atamız, tamam mı? Babamız gibi düşünün kanka. Bu babanın çocukları oluyor. Milyon dogon çocuklarının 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 ballarının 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 balları oluyor. Tamam mı? Sonra bu uruya bir isim veriliyor. Mesela Kırgızistan'ın kırk çorosu var ya. Kırgızistan'ın celeginde de var. kırk çoro gibi düşün. Tamam mı? Onun gibi bak şimdi geleceğim. Nasıl geleceğim? Ögüzlün balları burada. Bak babalar aynı. Ögüzlün balları burada mı? Burada da Kıpçak'ın balları. Burada da Karluk'un balları. Şimdi Ögüzlü'nün ballarının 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 balları oluyor. Kıpçak'ın ballarının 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 balları oluyor. Karluk'un ballarının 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 balları oluyor. Bunların hepsi göç ediyor. Ama göç etmeden önce tabii ki bin yıl bin beş yüz yıl aynı yerde yaşıyorlar. Ögüzlü'nün balları diyor ki nasılsın? Kıpçak'ın balları kimisi diyor ki kağlaysın, kimisi diyor ki kandaysın. Karluk'un balları ne diyor? Emne kılı yapsın. Şimdi Ögüzlü'nün balları bir, iki, üç, dört, beş, altı diye sayıyor. Kıpçak'ın balları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz diye sayıyor. Niye acaba? Çünkü bu aynı olduğu için olabilir mi? Kanka biz bunu burada aldık işte. Baba Türk. Biz bunu çaldık, anladın mı? Yoksa biz de adımızı Kırgızistan gibi Ögüzistan koyabilirdik. Böyle düşünün. Ha bu arada şimdi Kırgız adı da aşağıda bölünüyor. Şimdi tanıdık gelecek size. Kuşçu, Sarı Bagış, Bagış. Mesela Sarı Bagış soyundan Manas'ın geldiği söyleniyor. Daha bir sürü aşağıya doğru böyle bölünüyor.
Siz ögüzdün baldarı bölünmüyor mu sanıyorsunuz? Onlar da bölünüyor. Kayı, avşar, bilmem ne, o, bu, şu, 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 şu diye aşağıda bir sürü hepsi bölünüyor. Tamam mı? Buraya kadar anladık mı kanka? Bak düşün. Senin kardeşin Rasya'ya gitti, Şitatk'a gitti. Oş olacak da baldarının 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 baldarı oldu. Yüzü değişti. Gözleri özgördü. Gözleri değişti. Bana da sakal oldu, cün oldu. Sen ona sen Kırgız emezsin, cündüysün, sasıysın dediğin zaman, yani kokuyorsun, yünlüsün, sakallısın, sen Kırgız değilsin dediğin zaman adam Kırgızca konuşuyor. <laughs> Örnek veriyorum, Şitat'ta senin Kırgız Tuganlarının baldarının bu dastan çıkıyor. Destan çıkartıyorlar orada. O destanda da şu yazıyor. İşte biz yıllar yıllar önce biz burada bir bozuyla oturup kımız içip Kıtaylar menen soguşkanmız. Kıtaylardan salık alganmız diye çıkıyor. Sen de okuyorsun örnek Manas dastanını. Kıtaylardan salık alganmız. Bütkül urulardı birgeleştirip, yani tüm uruları, tüm boyları bir araya getirip Kıtaylarla savaştık. Ercüröktülük, yiğitlik, soguş, savaş hepsini anlatıyorsun. Adam Şitat'ta da onu anlatıyor kanka. Ama biraz daha farklı. Mesela örnek veriyorum, Şitat'taki simvolu wolf, karşıkır. Mesela bak, geliyor mu kanka? Yakınlaştın mı şu an bana? Geldin mi? Sen başka olursun bilmem ne. Ey Türk gel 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 anlatıyorum gel. <laughs> Oğlum iki tarafta böyle kafayı yemiş bir tragediye girdik ya. Kıpçaktın balları. Kırgız, sarı, işte bagışı, kuşçusu, osu, busu, destan. Manas destanı. Ne yazıyor? Kıtay, soguş, gök, kök, kök. Mavi mesela, değil mi Türkçesi? Asmandan geliyor, gökyüzünün renginden geliyor. Gökyüzüne bakıp kök tengri diyor kanka. Aynı. Çünkü baba aynı kanka. Bin yıl beraber yaşamışız kankam. Kavga etmişiz, uruşmuşuz. Aynı muhabbet. Sen Azamata Tınıstan'a, senin balan eştekeni düşün senin balan eşteke bilbeyt. O zaman da muhabbet buydu. Sen Kıtaylar menen soguşkandı bilbeysin. At mingendi bilbeysin. Kılıç karmagandı bilbeysin. Ögüzdün balası geliyor diyor ki sen bilbeysin. Uşul bilbey, bul bilbey. Kıtay geliyor kıl menen carıyor sonra. Kıtay kıl menen carat mesela. Aynı bizde de var. Niye kanka? Niye var oğlum? Düşünüyorsunuz mu yani? Bunları birazcık sorgularsanız anlayacağınız beni. Türk nedir, ne değildir anlayacağınız. Öğreneceğiz. <laughs> O yüzden çok gülüyorum oğlum, kusura bakmayın. Kavga bu yani. Bugünün kavgasıyla iki bin iki yüz yıl önce o Bozüy'de, o otağda oturup aynı kavgaları yaptı. Ama Kıtay geldi. Bugün Rusya geliyor, bugün Amerika geliyor ve biz daha kavga ediyoruz. Kol çabularınız menen iki bin iki yüz yıldan beri eştek özgörmöptür. Azamazsınlar, kutluktayım, aferin yani iki bin iki yüz yıldan beri hiçbir şey değiştiremedik. Öyle izleyin bu videoyu. Yine aşağıya yazarsınız. Siz başkasınız. Biz sizin babanızız. <laughs> Bizim Baldar gitmiş Anatolia'ya. Avrupa'ya getkenler de var. Tatarı var, Uyguru var, osu var, busu var. Abi bakın böyle basit geliyor değil mi size? Bak bir sadece elestetip görgülü. Bir atanın bir ta- üç tane çocuğu oluyor. Onun çocuğunun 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 artık neberelerin oluyor. Artık bölü olduk yani. Sonuç olarak ata aynı kanka bak. Anlıyorsunuz değil mi? Ata Türk. Biz onu urdav aldık yani. Biz onu çaldık kanka. Sizin başınız burada karışıyor. Kafanız karışıyor. Biz örnek veriyorum. Oraya gittik. Başkalarıyla evlendik. Buradakiler Mongol bilmem ne. Geldiler çok normal. Biz orada Araplar, Avrupalıklar onlarla mamile yaptık. Ama bugün kanka ben vara sen bar diyorsun. Ben nasılsın diyorum sen kandaysın diyorsun. Kazak kalaysın diyor. Yani Kıpçak, Karluk, Ögüz. Buradan aşağıya böyle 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 dağıldık böyle. Ama baba kanka aynı ve beraber yaşadık kankam. Beraber birçok şeyimiz ortak. Sende bazı şeyler farklı. Sende işte Bürküt, bizde Wolf mesela. Kanka sen Tuğgan'ınla bile bak birinci dereceden yani en yakın Tuğgan'ın Menendağı ayırman var. Turağı kişine bolsa da bir ayırman var. Birok Dastarkondo gündün ayağında oturup durup ata erenmen oturup durup tama geçesin Turağı. Uruşsan dağı bir baleye bolsa da sırttan bir mınday tişi vatkanda Tuğgan'ın menen birgeleşip uruşasın Turağı. Aha aynısı oluyor yani sen tüm gün sonunda kardeşine ana bacı sövemezsin zaten. Senin anan hani sen bana gelip ya da bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı sana kötü bir şey söylüyor ya, kendi babasına kötü bir şey söylüyor. Sen ona kötü bir şey söylüyorsun ya, kendi babana kötü bir şey söylüyorsun. Biz kardeş kavgası yapıyoruz. Bugün de oluyor. O zaman başkaydı. Bak hiç devlet adı vermiyorum. Tarihten bir şey söylemiyorum size. <laughs> Çünkü insanlar sıkılıyor artık böyle anlatacağım. Böyle anlatacağım. Basit, sade, yalın, günlük hayattan örneklerle gülerek, komedi yaparak insanlara anlatacaksın kankam. Olay bu da bu. Bunu böyle uzatmaya, buradan almaya, şuradan vermeye gerek yok. O günde gün sonunda eşikti Kıtay tıngıldatat yani Çinli o günde kapını çaldığında sen Ögüzdün baldarına gidiyorsun. Örnek veriyorum Kırgız'ın kırk çorosu varsa sarı bagışa gitmiş gibi düşün kendini. Kuşçudan yardım istiyormuş gibi düşün kendini. Bunun gibi düşünürsen olayı biz çözeriz. Aynı şekilde Türkiye'dekiler de böyle düşünürse çözeriz. Yani Türkiye'nin adındaki Türk buradan bunu aldı. Atayı aldı, atayı. Atayı aldı. Orhon Enesey cazuları, hani tarihten bahsetmeyelim dedik ama Orhon Enesey cazularına bak. Onlar bize kanka Azamat'ın balası, Tınıslar'ın balası, Mehmet'in çocuğu, Muhammed Canlı çocuğu demiyor. Onlar atanın adını söylüyor. Çünkü biz aynı dili konuşuyoruz. Kültürümüz, her şeyimiz aynı. Savaşıyoruz, at biniyoruz. Yani dünyanın başına bir baleyiz o zamanlar. <laughs> Harbi baleyiz oğlum. Ama ne yapalım? Kıtaylar var. Soguşkandı, küreşköndü. Yani savaşı seviyoruz. Babamız aynı oğlum. Aynı yerde yaşamışız. Ertuğrul dizilerini bilmem nesini izlediğinizde, Otay'ı, Bozu'yu gördüğünüzde düşünmüyor musunuz mu kanka? Bir şey kafanızda bir canlanmıyor mu? Hani Aa ne kadar benziyor falan demiyorsunuz mu? Çünkü senin ininin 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 neberen oradaki adam. Aynı şekilde buradaki adam da ya benim neberem ya benim ata babam ya başka bir şey. Belki burada benim selam verdiğim Azamat iki bin yıl önce babasıyla onun benim babam kardeşti kanka. <laughs> Daha ne anlatayım oğlum. Ama şimdi özünör çeçim algıla da. Özünör bir oygo gelgile. Daha uruşa verelim, uruştu ulantı verelim. Şimdi tarihe bakın. Kavga ettiğimizde Çin geldi. Bulacak meninki yani. Burası benim dedi. Kavga kanka. Bak Türkiye tek başına Amerika ile mücadele edebilir mi? Bak hepimiz birleşsek de edemeyiz abi. Adamlar öyle güçlü. Bunu ileriye doğru konuşuruz ne yapmamız gerektiğini <laughs> ama siz karar verin. Bizim kavgamız Dastarkon'daki kavga yani. Sofradaki kavga. Ögüzlün ballarının balları o Dastarkon'dan Anatolia'ya git. Ama giderken kanka o Dastarkon'dan kurutu aldı, dilini aldı da gitti. Sadece böyle düşün. Böyle düşündüğünüzde <laughs> boş yani gerisi. Hani yarışmayın yani ben daha çok Türk'üm falan filan diye. Sadece şöyle hayal edin bir de. Türkiye'nin adı aynı Kırgızistan gibi bir urunun yani bir şeyin adı olsaydı Oguzistan olurdu yani. Ögüzistan sizin anlayacağınız tarzda. Oğuzistan. Şimdi bak kapanışı nasıl yapacağım? Kırgız, Kırgız kardeşlerim şimdi bana cinlenip kalışı mümkün. Sinirlenebilir bak. Bu Metehan Maotun. Elbette Rasya'nın bulaklarında bul başka basıp aldı, tiginde yıkıldı, munda yıkıldı deyip aytıp kalışı mümkün. Bak biraz bir çetinen tuğra. Azamat var, Tınıstan var, işte Sarı Bagış uğruları var, Kuşçu uğrusu var, onun altına Dövlet bilmem ne böyle uğrular gidiyor gidiyor gidiyor. Ben yani Maodun çaştan göp Kıtay'a karşı uruş bol olsun diye bak macburlap ha. Örnek veriyorum Azamat'a gitti dedi ki Kıtaylar menen soguşkun gelevi gelevi. Yani Kıtaylarla savaşmak istiyor musun istemiyor musun? Azamat dedi ki istemiyorum. O zaman dedi atıp işte <laughs> kılıçta aldı git. Çıkkınçı dedi. Yani biz birbirimizle birleşmek için de savaştık. Yani kardeşler, cehenler, bölöler, nebereler hepsi birleşsin diye. Çünkü ata aynı. Eğer birleşmezsek Kıtay, Karoçi, Baldar yani açığın aytayın. Öyleydi. Ondan dolayı Maodun narındı basıp aldı. Tüm boyları yani Türkleri, herkesi, Kazağı, Kırgızı, Özbek'i, Kapçuğu, Karlığı, Sarıbagışı, Kuşçuyu hepsini birleştirmek zorundaydı. Kavga etmek zorundaydık. Kavga ettik çünkü maksatımız Kıtay kılmayan caratı, Kıtayları yenmekti. Yani senin Tuğgan'ın Rasya'da bir dastan çıksa beş yüz yıl sonra o senin yine Tuğgan'ın. Tamam? Yani değişmiyor. Ama sadece ne değişiyor mesela? Oradaki sembol, simboller değişiyor. Ama adam kanka bak. Bak iki bin yıl sonra kanka yine geldim kurut yiyorum.
Эки миң жылдан кийин кайра чоң атамдын тилинде сүйлөйм мисалы. Ama yine kavga edeceğiz. Ama oğlum kavga etmeyin ya. Bak sizin өгүздүн балдары da yani койгулачы. Өгүздүн балдары да он алты мамлекет түзүптүр. Европа баш ийиптир. Булар биздин туугандарыбыз, атабыз бир деп туруп өгүздүн балдарını кичине болсо да мындай. <laughs> Seviyorum sizi. Kavgaya devam. Урушуп бергиле. Кол чабуулар. Урушуп беребиз. Эртең Россия келет. Урушуп беребиз. эки миң жыл мурдагыдай. История эч качан өзгөрбөйт. Тарых эч качан өзгөрбөйт. Бири-бирин кайталайт. Кайталайт, достор. Бүгүн урушабыз. Эртең Россия келет. Бүгүн урушабыз. Эртең Кытай келет. Бүгүн урушабыз. Эртең Штат Америка келет. Тарых кайталайт. Düşman эч качан унутпайт. Айтып коеюн. Силер унутасыңар, силер окубайсыңар, билбейсиңер, унутасыңар. Булар Türk, булар мындай, булар билбейт, булар түшүнбөйт. Анан Түркиядан башка бирөө, булар башка, булар мындай болуп. Böyle devam edin. Çok doğru yoldasınız. Эртеңкиге жок болобуз eğer böyle gidersek. Görüşürüz.